La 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 la. Ay. La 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 la. La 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 la. Ay. La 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 la. Okuluma giderim. Çantamı unutmuşum ya. Neyse. Neyse kaykayımı alayım. Gidelim. Ya. Bugün çok güzel bir gün ya. Çünkü okul günü. Bugün okullar açıldı. Çok seviyorum okulu. Gidelim. Çantamı alayım.
Ne?
Kromuli çantamı taktım.
Sütü mü?
Ay. Artık okula gitmeye hazırım. Okula gideyim.
Babaanne. Dedem su istiyor.
Hadi bakalım. Haydi. Çok seviyorum ya okulu. Bugün okulum. İlk başladığım, üniversiteye ilk başladığım gün. Ama okulu çok seviyorum. Bence bugün de güzel geçer. Çok beğeniyorum okulu. Çok seviyorum. İçinde o kadar güzel şeyler var ki. Neyse şuraya park edeyim. Evet, şimdi geldim. Ya. Gideyim, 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 gideyim. Of, daha teneffüsmüş ya. İçeriye gideyim. Biraz kantine mi gitsem ya? Ya Melis, sen neden burada soru çözüyorsun? Gel bizimle oynasana. Ya ben sizinle oynamak istemiyorum. O zaman oynama. Allah'ım ya. Ee, ben bir tane süt alacağım. Tamam. Teşekkürler. Toşik. Neyse. Ay zil çaldı, içeriye gireyim. Öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Günaydın çocuklar.
Top süt Niça.
Teşekkürler öğretmenim. Öğretmenim bugün kırmızı ne işleyeceğiz? Çok fazla kişi gelmemiş. Evet kızım. Çok kişi gelmedi. Tek sen mi geldin bir dakika? Bakayım. Galiba gelmişsin. <laughs> Öğretmenim yanıma oturmanıza gerek yoktu. Neyse öğretmenim. Tek ben gelmişim galiba. Bütün soruları ben çözeceğim.
Hmm, düşünmem lazım. Ne diyor bu öğretmen? Çok korkuyorum. Ö- öğretmenim tuvalete gidebilir miyim? Tabii ki de. Teşekkürler öğretmenim. Uf. Hızlıca tuvalete gideyim. Ya bütün soruları ben çözeceğim galiba. Çok korkuyorum ya. Kimse de gelmemiş okula. Çok korkuyorum. Bütün soruları ben sor- çözeceğim galiba. Hmm. Hmm. Şimdi ne yapmam lazım? Neyse okula gideyim. Koş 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 koş. Hemen bizim sınıf neredeydi? Burada. Eh, bir tane arkadaşım geldi.
Abi.
Melis, hoş geldin canım.
Hmm, bir şey söyleyeyim. Hmm,
Nisa'cığım kalk.
bak.
Tamam öğretmenim.
Abi.
Soruları mı çözeceğiz?
Hmm, gecenin öfkesi oldu ama bütün güçlerini bana verdi onu.
Evet. Hmm. Hmm. Geri yapamaz. Hmm, birinci soru yanlış bilim altı. Hmm. Hmm. Belki de sekiz kalır. <laughs> Oo, bütün soruları doğru mu yaptım? Çok teşekkür ederim öğretmenim. Hmm. Ya yine mi ben çıkacağım? Benim sorularım bitmeyecek galiba. Hmm, hmm. Oo. Hmm, hmm, hmm. Hmm.
Toksik.
Ya yine doğru yaptım öğretmenim. Çok teşekkür ederim. Neyse. Dın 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 dın. Aa, zil çaldı. Bugün futbol sahasına gideyim. Aa, başka sınıflardan kişiler gelmiş. E, ben de ben de sizinle oynayabilir miyim? E, şey olursa ben sizinle oynayabilir miyim? Hmm. E, ben de sizinle oynayabilir miyim sadece? Yok. Tamam. Olur. Tamam.
<laughs> Tamam. Artık oyun oynama zamanı. Birkaç oyun oynayalım. Ee, şimdi top nerede? Topu kaybetmişler. Merhaba. Topu kaybetmişler. Heh. Oradaymış. Hadi çocuklar top oynayalım. Çok eğlenceliymiş gerçekten de. Biraz kantine gidiyorum ben. Gelecek misiniz? Ben kantine gidiyorum o zaman. Tamam hadi. Görüşürüz. Ay. Ben kantine gidiyorum o zaman. Tamam görüşürüz. La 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 la.
Yok, bu düşürdüm.
Küçük adımlarla gittim.
Meteor düşü.
Neyse. Şimdi biraz kendime ne alsam ya? Bilemiyorum ki. Ee, bir şey soracağım. Ben burada kendim yapabilir miyim? Tabii ki de. Şimdi ne yapsam? Kakao sütü mü yapayım? Tamam. İlk başta bunu alalım. Sonra süt. Sonra neydi? Koş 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 koş. Bakalım neymiş? Free. Hadi yaptık. Çok güzel bir içeceğim oldu ya, yemin ederim. En azından oturayım. Hmm, çok güzelmiş. Bir tane dondurma alayım. Parasını vereyim. Çok güzeldi.
Hadi gidiyoruz.
La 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 la. Hmm. Heh, dolabımdan şey alayım.
Bir sürü çiçek yaptı. Var.
Ya dolabım açık kaldı. Neyse şimdi biraz kitap okuyayım.
Çiçeklere bakın.
Hmm, bir varmış bir yokmuş. Var zaman içinde kabul zaman içinde bir kız varmış. Bu kız kim ya? Benim ismim yazıyor. Neden benim ismim yazıyor? Çok değişik bir şey.
Nisa diye bir kız varmış. Uf, başım dönüyor. Bu kitabı bırakacağım. Bence bu doğru değildir. Yanlıştır ya bence. Yanlış yazmışlardır herhalde. Benim dolabım neredeymiş?
Ne bunu bunu
Bence yanlış okudum. Neyse şunu bırakmaya gideyim.
İçer
Bırakıp geliyorum. <laughs> Tamam. Şimdi gideyim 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 gideyim. Aa, ana sınıflarına birisi gelmiş mi? Yok. Ah, çok fazla başım ağrıyor. Bayılacak gibiyim. Ah, ah. Hemen öğretmenime söylemeliyim. Öğretmenim, hastaneye gidebilir miyim lütfen? Tamam da neyim var? Öğretmenim, çok fazla başım ağrıyor. Gerçekten. Lütfen. Tamam. Tamam, ben gidiyorum. <laughs> Ah, çok bayılacak gibiyim. Çok yavaş yürüyebiliyorum. <coughs> Hemen, hemen doktora gitmeliyim. Kaykayımı alacağım ama çok kötüyüm.
Çok iyi.
Kaykayımı almayacağım ya da ya. Çok bayılacak gibiyim. Oh. Oh. Telefonum da yok zaten. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Neyse bir şekilde eve ulaşırım. Eve doğru gideyim. Dur. Ben neden doktora gitmiyorum? Koşayım doktora. Koş koş koş. Karnım çok ağrıyor. Karnım ağrımaya başladı. Kusacak gibi. En azından kustum. Ama bir şeyim yok. Koşa koşa gideceğim. İşte geldim. Sıramın gelmesini beklemeliyim. Ama çok ağrıyor gerçekten. Hayır, sıra bende mi? Tamam. Geçeyim ben. Ay, çok bayılacak gibiyim. Aa, bana bir şeyler oluyor. Gözlerim kapanıyor.
Ah, ah. İyi miymişim? İyi miymişim hanımefendi? Lütfen iyi olduğumu söyleyin. İyisiniz ama bir sorun var. Ne oldu? Lütfen hemen söyleyin. Lütfen. Lütfen. Kemiklerinizi çekmemiz lazım. Bacaklarınızı da. Tamam. Ah, ah. Buraya mı geçeceğim? Evet, orada bekleyin. Evet, bir sorun yok. Ama kemiğiniz biraz kırılmış. Bacak kemiği mi? Evet. Ne? Ne dediniz siz? Ben bana ah düştüm. Bana bir tekerlekli sandalye verir misiniz? Of. Ya ne yapacağım? Bu sandalyeyle herkes benimle dalga geçer. Baksana kafamı bile tutamıyorum. Neyse gideyim. Of, hemen kapıdan çıkayım. Hayır, tam eve gidecekken. Bana bir şeyler. İyi miymişim hanımefendi? Hanımefendi iyi miymişim sizce? Aa, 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 hayır, hayır, elimi tutun. Aa. Hanımefendi iyi miyim, bakar mısınız? Ay, canım sence iyi miyim? Sence iyi miyim? Bana söyler misin? Canım. Sence iyi miyim? Sence iyi miyim canım? Kalbim biraz atıyor. Ama iyi gibisin. Güzelsin. Hemen seni düzeltebilirim. Kalbine bakalım. Tamam. Çok iyisin. Tamam. Kalktım. Tamam mı? Hazır mıyım? Gidiyorum ben o zaman eve. Eve gitmem lazım. Hayır, eve gitmem lazım. Hayır. Eve gitmek istiyorum.
Sana bu arada
Öyle demedim. Eve gitmek istiyorum. Hayır. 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 Hayatım bitiyor galiba. Neyse şu suya bakayım. Biraz su içeyim eğilip.
Aa! Oy, oh, hayır. Oh, boğuluyorum galiba.